2025'in ikinci dönem enflasyon farkı için her şey yeniden başladı. Yıllık bazda enflasyon bizim için önemli ama 6 aylık enflasyon daha önemli. Yıllık bazda enflasyon bu yıl emekli olacaklarla bir dahaki yıl emekli olacaklar arasında bir miktar fark olacak. Bu nedenle yıllık enflasyon önemli ama emekliler açısından sadece 6 aylık bundan sonraki enflasyon önemli. İlk 6 ayı unutun. Emekli olanlar bundan sonra işte Temmuz açıklandı. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı 5 tane daha enflasyon açıklanacak. Buna göre de emeklilerin enflasyon farkları belli olacak. Bugün yayınımızda kimler ne kadar aylık alıyor, bu konuya da biraz böyle değineceğiz. Türkiye'de kimlerin durumu iyi, kimlerin durumu kötü, en kötü durumda olan kimler, bunların üzerinde de durmaya çalışacağız. 2.06 açıklanan enflasyonla beraber bundan sonraki süreçte büyük ihtimalle yıl sonuna kadar %24 ile %29 arasında enflasyon hedefine ulaşmaya çalışacak Merkez Bankası. Ben bugün ilk yayında da söyledim, geçmiş programlarda da söyledim. %30 civarında yıl sonu bir enflasyon çıkar. Buna göre de %12 gibi bir enflasyon farkının çıkacağı artık az çok belli diyebilirim size. Türkiye'de ekstra bir durum olmazsa. Çünkü bundan sonra açıklanacak enflasyon oranlarının daha düşük oranlı açıklanacağını düşünüyorum. Ağustos'ta daha düşük, Eylül, Ekim, Kasım öyle %1'ler civarında enflasyon açıklanır. Bence Aralık ayında %1'in dahi altında bir enflasyon açıklanır. Çünkü geçen sene Aralık ayında %1.03 enflasyon açıklanmıştı. Geçen yıla göre aylık bazda baktığımızda mesela Ocak ayında geçen yıl 6.70 enflasyon açıklamış TÜİK. Bu yıl 5.03. Geçen yıl 4.53 Şubat'ta açıklamış. Bu yıl 2.27. Geçen yıl Mart ayında 3.16 idi. Bu yıl 2.46. Geçen yıl Nisan ayında 3.18'di Nisan ayında. Bu yıl 3. Geçen yıl Mayıs ayında 3.37 idi. Bu yıl 1.53. Haziran ayında geçen yıl 1.64'tü. Bu yıl 1.37. Geçen yıl Temmuz ayında 3.23 olarak açıklanmıştı. Bu yıl 2.06. Bundan sonraki enflasyonlara baktığımız zaman Ağustos'ta 2.47 idi. Demek ki onun altı açıklanacak. Eylül'de 2.97 idi. Onun da altı açıklanacak. Neredeyse yarı yarıya açıklanacak gibi görüyorum. Bu nedenle de %1-1,5 arasında enflasyonları görürüz bundan sonra ve Aralık ayında da %1 dahi olmayacak bir enflasyon açıklanarak %30'luk bir enflasyon hedefine ulaşır diye düşünüyorum.
Açıklamalarıyla ulaşır. Gerçek anlamda yani şimdi onu bilmiyoruz. Açıklamalarla ulaşacak gibi gözüküyor. Bu durumda da en düşük emekli aylığı 16.881 lira oldu biliyorsunuz. Ben en düşük emekli aylığının 19.000 liralara yakın olacağını ama 19.000 lirayı geçmeyeceğini düşünüyorum. Şu anda 22.104 lira olan asgari ücretin maksimum 26.500 liralarda ben kalacağını düşünüyorum. Ayrıca bir iyileştirme olmaz. Hedeflenen enflasyon oranında asgari ücreti arttırırlarsa bu rakamlara dahi ulaşamaz. Benim söylediğim rakamlar maksimum seviyede. Şimdi yılbaşında asgari ücret 22.104 lira olarak başladı. Ocak ayında 5.03'ü gitti. Şubat ayında 2.27'si, Mart ayında 2.46'sı, Nisan ayında %3'ü derken 22.104 lira olan asgari ücretin satın alma değeri TÜİK verilerine göre 18.463 liraya düşmüş durumda. Sabit gelirle bir kişinin aylığı 50.000 liraysa o kişinin şu anda 50.000 lirasının satın alma değeri 41.765 liraya düşmüş durumda. Şimdi Türkiye'de kim ne kadar para kazanıyor sabit gelir açısından? En iyi durumda olanlar milletvekilleri. Milletvekillerinin biliyorsunuz aylığı Temmuz ayında 229.676 lira oldu. Bir milletvekili 229.676 lira her ay devletten para alıyor. Kendi ticari gelirleri hariç. Emekli milletvekili de 149.000 lira alıyor. Yani bir kişi hem emekli milletvekili aylığı hem de milletvekili olarak da devam ediyorsa aylık 379.000 lira cebine para koyuyor. Bir bakan gerçekten güzel bir dünya. Bir bakan aylık 235.520 lira alıyor. Bu söylediğimiz rakamlar kendi ticari gelirlerinin dışında. Hepsi biliyorsunuz aynı zamanda ticaretle uğraşıyor. Bir memurun ortalama aylığı 55-60 bin lira civarında. Bir işçinin ortalama aylığı 33 bin lira civarında. Asgari ücret 22.104 lira. Ortalama emekli aylıkları 20 bin lira ve en düşük emekli aylığı 16.881 lira. Yani bakıldığı zaman şu anda en iyi durumda olan kesim milletvekili, özellikle emekli olduktan sonra görevine devam eden milletvekillerinin durumu gayet iyi. 379 bin lira aylık cebine para koyuyorlar. Bakanlar 235 bin lira. Memurlar 55-60 bin lira ortalaması var. İşçilerin ortalaması 33 bin lira, bakın giderek düşüyor. Yani en kötü durumda olan kişiler emekliler. Emekliler en kötü durumda. En rahat milletvekili, bakanlar, yüksek maaşları var. Ayrıcalıklı emeklilikleri var. Kendi özel ticari gelirleri var.
Göreceli olarak onların dışında memurlar daha iyi durumda. Zor durumda olan işçiler ve esnaf gerçekten de zor durumda. En zor durumda olan ise emekliler. Bu aşikar zaten ortada. Hepimiz de yaşıyoruz, görüyoruz, biliyoruz. Şu anda Türkiye'de gelir duruma, sabit gelire baktığınız zaman kimin ne kadar kazandığı konusunda da işte en yüksek geliri olan kişiler en alt aylıkları işte belirlemek için uğraşıyor. Diyorlar ki ülkenin durumu, ekonomik durumu daha iyi olsa daha iyisini veririz diyor. Ama bakın hem milletvekilliği işte SSK'dan emekli olmuş, Bağkur'dan emekli olmuş, 16.881 lira aylık alması gerekiyor. 2 yıl milletvekilliği yaparsa milletvekili emekliliğinden yararlanıyor. Bir anda 16.881 lirası 149.000 liraya çıkıyor. Aynı zamanda bir de milletvekilliği devam ediyorsa 379.000 lira cebine para giriyor. Kendi cebine para girerken Türkiye'nin ekonomisi, ekonomik sıkıntılar hiç kimsenin umurunda değil. Ama çalışanın cebine para girerken, esnafın cebine para girerken, emeklinin cebine para girerken işte o kişiler, karar vericiler diyorlar ki ülkenin durumu iyi olsa daha fazlasını veririz ama ülkenin durumu iyi değil, görüyorsunuz diyorlar. Bakın biz de sadece bu paraları kazanıyoruz. Maalesef 2025'in ikinci dönem enflasyon farkı için her şey yeniden başladı. Yıllık bazda enflasyon bizim için önemli ama 6 aylık enflasyon daha önemli. Yıllık bazda enflasyon bu yıl emekli olacaklarla bir dahaki yıl emekli olacaklar arasında bir miktar fark olacak. Bu nedenle yıllık enflasyon önemli ama emekliler açısından sadece 6 aylık bundan sonraki enflasyon önemli. İlk 6 ayı unutun. Emekli olanlar bundan sonra işte Temmuz açıklandı. Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı 5 tane daha enflasyon açıklanacak. Buna göre de emeklilerin enflasyon farkları belli olacak. Bugün yayınımızda kimler ne kadar aylık alıyor, bu konuya da biraz böyle değineceğiz. En kimlerin durumu iyi, kimlerin durumu kötü, en kötü durumda olan kimler, bunların üzerinde de durmaya çalışacağız. 2.06 açıklanan enflasyonla beraber bundan sonraki süreçte büyük ihtimalle yıl sonuna kadar %24 ile %29 arasında.